En sevdiğimiz yere geldik, on bir sıfır. Aha girdi sonunda birisi, şükürler olsun. Yok ya, saatine bakmam. Ona bakarsam bitmez çünkü. Ama maç salıyor adam galiba. Hayır, offside olmasın. Abi gitti on beş. Yani of, böyle birisi çıkınca çok zor oluyor ya. Bruno Fernandes. Vur lan Ronaldo. Teşekkür ederim Burak'cığım, hoş geldin. Maceriyle nasıl durdum? Ya kare eksi yapmışım ya L iki R iki. Neyse artık ya, Allah ne olacaksa olsun. İnşallah sıkıntı yaşamayız. Bizim gönlümüz tabii kazanmaktan yana. Hadi bakalım. Pacho. Dumurney yine Dua'ya bak abi, bu Dua'ya korkutuyor ha. <clears throat> Quit maçım lan. Bir şey yapar mısın? Harbi attı valla. Selam dünya. Hoş geldin Ömer. Guilty sen misin lan? Canini. Senin canini yerim ben. Çıkacak bu da ya. Bak şimdi izle. Bu kadar bekletip giren hiç. Aha girdi lan. İşte bak. Bil- bilmiş bilmiş konuşmayacaksın. Graven iyidir ya. İki tane base kartla oynuyor adam. Ama dört dört iki oynuyor.
Ronaldo. <laughs> Ne bu, Osimhen mi? Böyle bak. Yuh. <laughs> Moita dur bir ortalık karışık ya son maç. Kimsin? Baba sıfır yedi yirmi yedi gel. Daniel fucking Malone. Ee, kimse koşmayacak herhalde. Santra'ya bak abi, adam kimse bir kişi bile koşmadı lan. Çok kötü oynadım. Aa geçmiş. Amel Majri. yüz K ama hep inandık ya. Sarı vuruyor oğlum adam. Oğlum yanlışlıkla Rivals mı? Rivals da elit gerçi lan, nasıl olacak? Kupa mı? Dostluk kupası mı girdim yanlışlıkla? Faul olsun. Derdim bu arada. Oğlum bıraksana free kullanacağım ya. Allah Allah yapıştı adama. Çekil lan şuradan.
G G. Çok iyiydi be. Oh. dört hafta mı üç hafta mı ne olmuştu yapmayalı? Vallahi süper oldu. on beş. Te- çok teşekkür ederim bu arada herkese, çok güzel destek oldunuz. otuz bir nikli hariç <laughs> herkes çok destek oldu. Kimdi otuz bir nikli? Nerede o? Haydi bakalım. Biraz kafa yormak gerekiyormuş. Mesela Ege'de bence hafta içi falan biraz uğraşsa çözer oyunu. Ki iyi oynuyor zaten de işte bu V L çok farklı ya. Hani en iyi oyuncu olup Kaan gidip top on iki yaptı dünyada. Geldi on beş yapabildi mi? Yapamadı. O yüzden V L farklı. Hadi bakalım. Dikler. Fowler'a Mitoma attı. Mitoma hiç görmedim şu ana kadar. yirmi K, on yedi K. Aynen öyle. Şimdi Galatasaray maçında keyifli keyifli izlerim. seksen yedi artı iki tane pik alacağız yine. Mariona çukuru geldi. Ne kadar acaba? Dur bakalım. on beş sıfır ödülleri. Oyunun en iyi ödülleri. Ha. Yalnız şey çok iyiydi be. Ronaldo'nun gol çok iyiydi ya. Bir önceki maçta on dört sıfır iken miydi? Yok, on üç sıfır iken. Mariona çukuru ne kadar? Para etmiyor ya. Ama bu kartlar da iyi çıkabiliyor. Yani ilginç bir şekilde Tots'ta yapsak da sallasak da bazı kartları mesela Rabiot şey kart yani. yüz K'lık ya da ne bileyim Lang, Majri hep oynadık onlarla. Evet, beş tane Premier Lig ve V S L verecek. Kırmızı bu sefer satılamaz yani. Premier Lig haftasını güzel geçirdik ama güzel bir şey atmıyor. <coughs> Ne kaldı? Of, çok kötü be. Ben buradan ne alayım ya? Wood alayım bari. üçü açayım chat. on beşe uçarak bu mu? Bakayım bir dakika. Ronaldo'ya baksana. <laughs> L ikiye bastım burada bu arada. O yüzden belki vurmuştur da yine de çok iyi goldü ya. Osimhen terk. Evet, on biri gördük. Bakalım ne olacak, ben de merak ediyorum. Açalım ikinci ödüllerimizi. Aynı kartları atıp durma artık. Hadi güzel bir kırmızı at da oynayalım be. Bu ne? Ey. Vallahi iflah olmaz ya bu oyun. Police Joyce. Plase mi yanıyor kafada, ben ona dikkat etmemiştim. <laughs> Playlist'e atayım chat'e. Evet, bir tane daha açıyoruz. Pikler şu ana kadar çok kötü ama belki burada şans döner. Mitoma. Oo. Bruno Fernandes. Bukayo Saka. Bruno'ya gideceğim ya.
Takımı da yorumlayayım hemen. Oyuncuları satalım aynı zamanda. Şimdi biz Isak'la başladık ama Isak dönemediği için oyunun ağırlığından ya da karttan bilmiyorum. Ronaldo'ya döndük. Bruno Fernandes, başlarda ben Station oynuyordum şu kartla ama Bruno Fernandes gayet iyi oynadı. Pası çok iyi ve çok ucuz. Yani almak isteyenler için olabilir. Hatta onu satalım bir yandan. Rabiot benim prensim zaten biliyorsunuz. Çıktığı günden beri övüyorum. Çok iyi kart. Tiki takası çok fark yaratıyor. Sert pası da var. Pasları çok iyi. Majri'yi çok övmüştüm. Övdüğüm yerine çok kötü oynadı. Ama hep inandık bu karta. Bence çok iyi kart. Gerisi böyle zaten. Saliba'yı satalım da çıksın aradan. Durut tut durut tut tut. seksen altı onda başlayalım o zaman. Bir tane seksen altı onumuz varmış. Onda da mor kart geldi. Rolleri gösteririm. dört iki bir üçte çö- yapamadığım şeyi de çözmüştüm zaten bu hafta. Casillas bence Buffon daha iyi ya Casillas'tan, o yüzden kullanmıyorum. Ee, seksen beş otuz açalım. Cam Shadow abi bende. As my skills mi? Bilmiyorum valla. Ne açtım ben ya? Katoto. dört iki bir üç aynen. Mbappe o. Tulis Joyce. En çok çıkardığımız kart. Bir de sinirli sinirli bakıyor. Neyin farklı yaptığını anlatacağım. Cheek. Savunma abi. Savunma her şey ya. Oğlum ben niye bu paketi açtım ki? Yanlış yaptık. Şuna vereyim bari. seksen dört falan vardır herhalde. on altı öğe. Hala öğe var. Bunu açayım. Kampanya ikonu paketi. Gelsin o zaman kampanya ikonu paketi. Haydi bakalım ikonu da açalım. doksan iki artı. Miyama. Aynen. Roberto Baggio üç yüz K mı olsun? Hala söylüyor mu kaçırdı penaltı acaba bu? Bir ara sürekli Baggio'nun penaltısını dinliyorduk. iki x doksan. <coughs> Lewis Skelly değil bu adam. <clears throat> Mor değil mi? Lewis Skelly mordu. Lewis Skelly mi lan? Vallahi Lewis Skelly güzel. Bu da üç yüz K falandı. Arkası kim? Bruno Fernandes. Peki. Bu ne veriyor? üç tane veriyor Tots. Açalım, satılabilir çünkü. Hanımefendi görüyoruz yine. Hanımefendiler.
Aynen ya, Night Watch benim iştahım tamamen hastalıktan. Bu kartlar yokken biz ne açıyorduk ya? Şimdi ne açıyorsun? Bunları açıyorsun işte. Hiçbir şey açamadık yine. seksen sekiz on satılabilirmiş. Açarız. Satılabilir olduğu için. Haydi bakalım. Haydi bakalım on beş sıfırın hakkını ver bize. Stoper, Ingilando. O Tarkovski kesin. Mateo Mateo Haaland'dan daha iyidir ya. Tarkovski arkası Bruno Fernandes. Sonsuz Bruno döngüsünde kaldık bir anda. Yukarı. Son artık on bir tane oyuncu verecek, satılamaz. Ama hepsi T O T S. Gelsin. Hadi bakalım. Oyunun en iyi paketi. Sağ bek Trent Alexander-Arnold. Peki ya arkasındaki kim? Sesim her geçen saniye biraz daha kötü oluyor. Trent Alexander-Arnold. Gabriel yine bir milyonluk kart iyidir. En iyisi bunlar mı peki? Saka var. E, kötü açtık gibi. Bu, yine Gabriel kurtardı ya. bir milyon. Saliba'yı aynen Saliba yerine koyarız. <clears throat> Yani Tots Premier Lig bence sıkıntılı. O yüzden sıkıntı yaşıyoruz şu an. Ortalama. Gabriel iyi kart. bir milyon. İş yapar bu. doksan üç ile oynuyorum. Ama mesela çok promo getirip bu kartı doksan beşte bırakmak ilginç. doksan altı doksan yedi gelse daha güzel olurdu. Saka da aynı şekilde. Okey. Gabriel kurtardı. Ortalama hale getirdi bence paketi. Şimdi belki kendi oyunumda neyi değiştirdim? Belki yarın da yine on beşin iddialı oluruz. Şöyle Gabriel'i koyayım. Birincisi o ikili presi çok kullanıyorum. Çünkü çok güçlendirmişler. Bununla alakalı tabii ki de bir açıklama yapmadılar. Her zamanki gibi. Ama ikili pres aşırı güçlü. Rollerim de şöyle. Öncü forvet, iç forvet dengeli. dört iki bir üçte oyun kuramıyordum. Bundan şikayetçi oluyordum hep hatırlarsınız. Dengeli verince oyuncular geliyorlar. Evet belki en uçta beklemiyorlar ama geldikleri için daha rahat oyun kuruyorum. Çok fazla speed boost ve tek dile bir üçgen denemiyorum artık. R bir dribbling yapıyorum daha fazla. Bir de savunmada işte o ikili presle beraber rakibe oyuncuyu gönderip sen arkayı kapatınca çözüldü her şey. Daha iyi oldu. Ama daha da oyunu geliştirebiliriz. Savunmamız hala tam olarak iyi değil. Hücumda da daha iyi olabiliriz yani. R bir ya. R bire basılı tutuyorsun. Yeşil yanıyor ya oyuncu. Onu takip etmen lazım sadece. Çok hızlı switchlemen lazım. Mesela atıyorum R bire bastın. Stoperin çıktı. Adam buradan geliyor. Robin'in olduğu taraftan geliyor. Senin stoperin çıktı. Hemen elini çekmen lazım R birden. Ben eskiden kullanıyordum da presle beraber çok işe yarıyor. Bu arada defans derinliğim de doksan. Olabildiğince önde oynayıp pres yapmaya çalışıyorum. Tuttu yani. Şu an oldu. İnşallah devam eder. Güzel güzel on beşlerimizi yaparız.